Soracaksın oğlum, vatandaş ağlıyor perişan. Hasan'a ha bana affedersin şeyim kaldı Hasan'a. <laughs> Hadi kolay gelsin size.
A K P diyor olduğu müddetçe karnı doyar. Boş ver sen devam et.
Anladım,
Devam edin. Boş ver.
Abi biz ölmüşüz, ağlayanımız yok. Lüküs yaşayanlar yaşıyor, fakir de ölüme terk edilmiş. Anladın mı? Bu memleketi bu hale getiren Allah bin türlü belasını versin.
Böyle gıdım gıdım artık şeyle, otla yaşıyoruz. Bak pazardan ancak ot alıyoruz.
Vejetaryen mi olduk artık?
Ne yapalım? Ete para mı yetiyor? Yani ancak ot alıyoruz. Emekliye bunu gördüler. Emekli de bunu yapıyor.
Alkol zaten alma imkanı hiç yok. Onun yanından geçemiyoruz artık o da. Bir ufak rakı dört yüz lira. Ben eski, e, eskiden alkolü severdim, içerdim. Bıraktım şimdi. Namazımda, niyazımdayım da sigarayı, alkol hepsini bıraktım. Namaz kılıyorum şimdi. Beş vakit. Duyuyorum çocuklara dört yüz lira ufak. Bilmem ne kiloluk, bir milyon, bilmem. Bunun bu kurusu. Bir de yanında mezesi yok bunun yani. Tükürükten içeceksin. <laughs> O eskiden şey derlerdi, yumruk mezesi. Bir yudum içersin, bir adam bir ağzını silersin. Ona yumruk mezesi derler eskiden. <laughs>
Gündem pahalılık var. Satlar memleketi. Satlar değil mi? Herkes aklını başına alması lazım.
Gündemde bir şey yok.
Hiçbir şey Yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz.
Yatıyoruz, kalkıyoruz. Başka yani?
Emekliler isyan ettiler, birkaç emekli.
Yok. Yok.
Yok ya.
Vallahi Emeklilerin durumu süper.
durumu nasıl?
Bak hepimiz kilo aldık abi.
Göbekler şişti mi?
E, göbekler şişti tabii. Ya durumumuz iyi. on bir bin üç yüz elli lira. Kötü para değil. Kira yok.
Kira yok.
Hiçbirimize kira yok. Ya bu emeklerde kira yok.
Kira
Hepsinin durumları süper.
Emekliler kızar ama size şimdi duyarlarsa.
Bir tane kızan adamı getir bana.
İsyan etti onların bize.
Onlar her ay aldığı paralara bütün arkadaşım gidip Cumhuriyet alıyor, altın alıyor, dolar alıyor, az alıyor diye isyan ederler onlar.
Birçok liderleri gördük. Meğersem temellerinde hırsızlık ve yalancılık varmış. O kadar söyleyeyim.
Bakan şey diyor ama Hazine Bakanı. iki bin yirmi altıda diyor enflasyonu tek haneye indireceğiz diyor.
Anneannemin dedesinin babası mezardan çıkarsa bu iş olur abi.
Ben emekli mühendisim. Eşim maliye müşaviri, emekli. Biz bile yoğurdu üfleyerek yiyoruz. Çünkü yarınımızı bilmiyoruz.
Evet.
Artık gerisini düşünmenin bir anlamı yok. Teşekkür ederim.
Geçim sıkıntısı var. Evet.
Peki düzelir mi bir şeyler sizce? İyiye gider mi?
İnşallah. İnşallah. Öyle temenni ediyoruz.
Bakan diyor ki iki bin yirmi altıda enflasyonu indireceğiz diyor. Fiyat istikrarını sağlayacağız diyor.
Bakan diyor?
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek.
Evet.
İnşallah.
yirmi altıya çıkacağız mı?
<laughs> O da var, evet.
Vatandaşın gündeminde var. Fakirlik.
Evet.
Geçim sıkıntısı.
Peki durumlar iyiye gider mi yoksa daha mı?
Hiçbir şeye gitmez, daha beter olur. Tamam.
Vatandaşın gündeminde ne olacak? Geçim, başka bir şey değil yani. Ben seksenleri yaşadığımda henüz çocuktum. Aynı şeyler söyleniyordu. Hala aynı şeyler söyleniyor.
Bir inanç kalmadı mı abi artık?
Benim inancım Allah'a, bunlara değil.
Vatandaşın gündeminde ne var?
Sıkıntı.
Sıkıntı mı? Ekonomik sıkıntı mı?
Ekonomik sıkıntı.
Peki düzelir mi bir şeyler sizce?
Hiçbir şey düzelmez. Belli, sebebi belli.
Geçim var, başka ne olacak ki sanki? yetmiş yaşındayım, bugüne kadar böyle bir şey görmedim. Böyle berbat bir zamandayız.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Gündem işte pahalılık vardır.
Pahalılık mı?
Vardır.
Pazardan mı geldik?
Pazardan geliyoruz.
Fiyatlar nasıl abla?
Fiyatlar pahalı bize göre.
Peki iyiye gider mi, düzelir mi bir şeyler?
Bilmiyorum vallahi.
Bilmiyorum.
İnşallah diyelim.
Teşekkür ederim. Vatandaşın gündemini soruyoruz. Ne var gündemde?
Pahalı var ya. Pahalı her taraf gidiyor. Ateş olmuş. Bir şey alamıyoruz ki. O ve on milyar para. Ne yapacağız böyle? Hiç. Anladın mı? Bize çoluk çocuk var. Ev kira. Ya olur mu böyle? Olmaz işte.
Kaynağımız yok. Üretimimiz yok. Dışarıdan alımla ülkede kalkınma imkanı imkansız yok. Emeklileri zaten yok etti. Yani ben de içindeyim. Yıllarca emek verip
Ne kadar alıyorsunuz siz?
on buçuk milyon para alıyorum. Bunun da eğer ülkedeki vatandaş geçinebiliyorsa ben bütün maaşımı devlete bağışlamak istiyorum. Bağışlamak istiyorum. Yani bu kadar insanları mağdur edip dışarıdan gelen insanları besleyerek insanlığımızı yok ettirdi. Hani İslam ülkesinde biz İslam yaşayamıyoruz. Yani haramı helal eden bir devlet yok olmuş olur. Bitmiş zaten. Yani a, sö-, e, tamamen bitmiş durumdayız. Hani böyle bir ülke olamaz. Böyle bir devlet işletmesi de olamaz. Halkını yokluğa sürükleyerek yabancı dış etkenlerle bizi yokluğa sürüklüyor. Yani bu halkla da biz hiçbir yere gelemeyiz. Gelemeyiz. Yani bunun sonu yani imkansız bir şey yani. Düzeltecek birisi varsa ben buradayım. Hodri meydan.
Abi merhabalar. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Gündem ne var? Geçim var. Geçim şu anda e, alt tabakada şey sıfır. yetmiş küsur yaşındayım. yüz yirmi lira verip de bir tane sandviç yiyemem. Zoruma gidiyor. Çünkü hem maddi durumda hem de çok pahalı. Bu fiyatlar neden böyle artıyor? Neden biliyor musun artıyor? Kiralardan, giderlerin yüksek olmasından. Şimdi adam bak karşıyı tuttu elli beş milyon lira kiraya. Kiraya tavukçuluk yapıyor. Tavuk, döner bilmem ne satıyor. elli beş milyon lira kira. E üç dört tane adam çalıştığı zaman bunun aylık gideri yüz elli milyon lira. Bu parayı kimden çıkaracak? Benden. Niye, nasıl benden çıkaracak? Döneri ben elli lirayı altmış lirayı yemem gerekiyorsa yüz lirayı yiyeceğim. Yiyeceğim. Bu sefer de ne oluyor? Alım gücü azalıyor. Vatandaş alım gücü yok. Ben mesela şimdi canım çekiyor et döneri. Aylardan beri yiyemiyorum. Evdekiler kızıyorlar benim çocuklar. Baba niye yiyemiyoruz? Tek başına otur ye. Ay, yiyeceğim ama kaç para yiyeceğim? Bazı yerde iki yüz elli, bazı yerde üç yüz elli, bazı yerde beş yüz, bazı yerde altı yüz. Şey yok ya, fiyat istikrarı yok yani. Yani hiçbir şey şurada şu para, burada bu para diye Diyemiyoruz ki. Benim canım gidiyor et dönere. Böyle aylarda ben döner yiyemiyorum ya. Ki önceden mesela bir yere gittiğimiz zaman et döneri rahat rahat yiyebiliyorduk. Veyahut da telefon açıyorduk. Diyorduk ki yarım ekmek döner getir. Getiriyorlardı eskiden. Ama yarım ekmek döner yirmi lira yirmi beş lira yiyorduk. Şimdi olur bir Allah'ın pilavı bile elli altmış lira olmuş ya. Boş pilav var ya, hani tavuklu pilav diyorlar. O bile altmış lira yani. E bu vatandaştan sesi güzelim. Yani şimdi asgari şey vatandaş emekli maaşı on lirayla bu geçim olmaz. Kasabın önünden geçiyoruz, bakıyoruz. Ben şimdi bir zamanlar birisine ne demiştim biliyor musun? Öyle zaman gelecek. Abi diyeceğiz kasaba, şu beş liraya alır mısın pastırmada bir koklayabilir miyim? Diyeceğiz yani, o durumlara geldi zaten. Şimdi ben mesela almaya gücüm yok. bir milyon, bir buçuk milyon lira pastırma. Ne yapacağım? Adama vereceğim beş lira, bir defa koklayacağım pastırmayı ya. Almaya gücüm yok ki yani. Öyle değil mi şimdi? Gerçi. O duruma geldik. Mesela tatlıyı da vazgeçtik. Yani tatlıyı boş ver. O tatlı e, zaruri ihtiyaç değil. Ama böyle pastırma da aynı. Pastırma da lükse giriyor ama her şey atıyor. Bak kasabın. Şimdi mesela şuradaki kasap var. Önüne geçer ya. Bakarak geçiyorum ya. beş yüz altı yüz lira etin kilosu. E zaten bir kilo et aldığında şu kadarcık bir şey tutuyor. Az bir şey tutuyor. Bir kilo et alamam. Yarım kilo alsam yetmez. Devletin giderleri, masrafları çok ağır. Bir sarayın masrafı ağır, onun masrafı ağır. Altlarında son model arabalar var. Bu arabalar Almanya'da özel yapılan gelen araba. on beş yirmi trilyonluk arabalar. O arabalar, bunların masrafları çok. Şoförü var, gideri var, yakı. Bunları da kasmamız lazım. Mesela bazı belediyeler ne yaptı? Elindeki arabaları satışa çıkarttı. Böyle bu uygulanırsa genelde vatandaş hiç olmazsa memleketimiz biraz yükselir. Bu memleket güzel bir memleket. Her yeri cennet. Ben çok eskiden pazarlamacıydım. Yani altmış yedi vilayeti, o zaman altmış yedi vilayet gezdim. Bizim ülkemiz var ya, her tarafı cennet ama biz kıymetini bilemiyoruz güzelim ya. Yabancılar bizden iyi. Yabancılar bizden iyi yaşıyorlar burada. Adam malı yok, mülk yok ama sen de benden rahat yaşıyor. Hani aldığını yiyor yani. Böyle işte.
Bakan diyor ki düzelteceğiz diyor iki bin yirmi altıda.
yirmi altıda mı? yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
Enflasyon tek haneye indireceğiz.
Ya o zamana kadar bu vatandaş ne olacak? Şimdi mesela akşamüstü mesela şeyde e, haberleri dinliyorum. Yorumcular var ya, gazeteciler, ıvır televizyonda. Dinliyorum. Ya olmaz böyle bir şey. Bir İstanbul Havaalanı'ndaki müdürün maaşı kaç paraymış biliyor musun? bir trilyon altı yüz milyar. E böyle olursa, böyle olursa, ondan sonra müdür yardımcısı bir trilyon lira alıyor. O bir, e sen emekliye beş milyon lira parayı vermeye çekiniyorsun. Şu kadar katrilyon giderimiz olur diyorsun verirsek bir yıl içinde. Adam bir trilyon altı yüz milyar maaş alıyor. Yardımcısı bir trilyon alıyor. Burası olacak bu şey şartlarda. Bu şartlarda geçim nasıl olsun ya? Değil mi yani? Böyle yani bunları ayarlaması lazım. Bugün mesela çok yüksek para alanlar var. Çok yüksek alanlar işte geçenlerde gördük. Yok ıstakozmuş da bilmem neymiş. Sen ıstakoz yedin mi? <laughs>
Yemedim ben.
Ben de yemedim ya vallahi. Allah kahretsin. Keşke bu yaşımda bir defa yeseydim yani. <laughs> yetmiş küsur yaşındayım. Yiyemedim ıstakoz ya. Adam Maldivlere gidiyor özel <laughs> uçakla bilmem. Bu böyle bu memleket kalkınır mı? Bir taraftan yiyici çok. Bir öbür taraftan da fakir çok yani. Şimdi öyle bir enteresan oldu ki önceden fakir, orta, zengin vardı. Şimdi bir zengin var, bir fakir var artık yani. Ben şimdi on milyon lira maaş alıyorum, emekli maaşı. İki tane kredi kartı var, alışveriş yapıyorum. Peynir, zeytin, ıvır zıvır alıyorum. yedi yedi buçuk milyon. Geriye kalıyor benim iki buçuk üç milyon lira. Nasıl geçineceğim bir sene? Nasıl geçineyim yani? Sigaram yok Allah'a çok şükür. Bir de sigara olsa sigaranın paketi altmış lira olmuş herhalde. E, haftada iki, dört, altı tane içmiş olsam altı paket haftada yok be beş olsun. beş kere altı olsun üç yüz. Haftada üç yüz. üç, altı, on iki, bin iki yüz lira. Ayda bir buçuk milyon lira sigaraya vereceğim.
Sizin gündeminizde ne var?
Gündem fena.
Fena mı?
Ekmek kaçıyor, biz kovalıyoruz. Nasıl olacak bu? Millet canının derdine düşmüş.
Hı hı. Düzeltebilirler mi bir şeyleri?
Zannetmiyorum.
E bakan diyor ki iki bin yirmi altıda düzeleceğiz diyor.
Baba iki bin seksende olsa bir, bir şey çıkmaz. Düzeltecek. Şimdi bu zamana kadar düzeltememişler. Bundan sonra mı düzeltecekler?
Ne yapmaları lazım? Ne olması lazım abi?
Ne yapmaları lazım?
Değişim mi?
Değişim olacak, illaki olacak. Nasıl olacak? Bırakacaklar, gençlere bırakacaklar. Bak Çinli bisikletle geziyor. Çinli bisikletle geziyor.
Ha, Çinliler.
Ya Allah Allah, biz de kardeşim hep beraber olacağız, düzelteceğiz. Ama oradan biz düzelteceğiz, öbürü de götürürüz, olmuyor.
Alkol zaten alma imkanı hiç yok. Onun yanından geçemiyoruz artık. O da bir ufak rakı dört yüz lira. Ben eski, e, eskiden alkolü severdim, içerdim.
Seversin evet.
Bıraktım şimdi namazımda, niyazımdayım da sigarayı, alkol hepsini bıraktım. Namaz kılıyorum şimdi. Beş vakit. Ama alkol e, duyuyorum çocuklara dört yüz lira ufak. Bilmem ne kiloluk bir milyon bilmem. Bunun bu kurusu. Bir de yanında mezesi yok yani. Tükürükten içeceksin. <laughs> O eskiden şey derlerdi, yumruk mezesi. Bir yudum içersin, bir adam bir ağzını silersin. Ona yumruk mezesi derler eskiden. <laughs>
Vatandaşın gündeminde fakirlik vardır.
Fakirlik mi var?
Evet. <laughs>
Nasıl, sizin için nasıl durumlar?
Bizim için de iyi değil, kötü.
Bakan şey diyor, bir açıklama yaptı. iki bin yirmi altıda enflasyonu indireceğiz diyor. Fiyat istikrarını sağlayacağız diyor.
on senedir bunu duyuyoruz. Maalesef hep çıkıyor, hiç inmiyor. As, hiç inmez.
Bilmem. Kalmadı mı inancınız?
Yok. Yok. Yok, hiç inmez. Daha kötü olur.
Vatandaşın gündeminde ne var? Vatandaşın gündemini soruyoruz.
Vatandaşın gündemi perişan. Sormanıza gerek yok ki.
Evet.
Yani şimdi ben emekliyim. Yani iyi de emekliyim. İyi yatırdım.
Fakat e, o on, on verike geçinemiyordum. Şimdi biraz rahatladım işin doğrusunu gelirsek. Ama ortam vahim.
Evet.
Ben e, altmış yıl altmış yıl bilfiil hızlı çalıştım. Hem üst düzeyde çalıştım. Vallahi zorlanıyorum. Geçimde zorlanıyorum.
Peki düzelebilir mi bir şeyler? Düzelir mi? Ekonomi düzeltebilir mi mevcut iktidar?
Bu gidişle düzeltmez. Bu kafa düzeltmez. Çünkü ben esnaflık yapmış adamım yıllarca. Birinci sınıf esnaftım. Bu kafa düzeltmez. Ticari kafa yok yani. Bir aileyi reis iyi yönetmezse nasıl olur? Güzel olur. Ama iyi yönetirse aile toplanır.
Bakan diyor ki iki bin yirmi altıda düzelteceğiz diyor.
Dayım iki bin yirmi altıya kadar çoğunun damarında kan kalmayacak ya. İliklerde can kalmayacak. iki yirmi iki, iki yıl kolay mı sıkıntı çekmek?
Yani.
Yani iki yıl sıkıntı çekmek kolay değil yani.
Değil.
Bilmiyorum. Ben kendim zorlanıyorum. İyi bir esnaf olmama rağmen. İçkim yok, gayrimeşrim yok, sigaram yok. Vallahi zorlanıyorum.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Ekonomi, ekonomi, ekonomi. Başka ne olabilir? Geçinebilen için iyi, geçinemeyen için Allah yardım etsin. Öyle o kadar kötü yani. Kötü yani. Türkiye'nin ekonomi.
Düzeltebilirler mi bir şeyleri?
İnşallah düzeltirler ama yani bir kurtarılacak bir hamleleri var ama bir hamleleri var. Ya tam iyi olur ya da daha kötü olur. Şu anda bir askıda bekliyor yani.
Bakan diyor ki iki bin yirmi altıda indireceğiz diyor enflasyonu da diyor.
Hangi bakan?
Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek.
<laughs> Öyle bir şey yok. Onlar konuştukça yükseliyor.
Değil mi?
Berat Albayrak vardı.
Hmm.
Biz askıda tutuyoruz diyordu. Haksız mıyım? Ne oldu? Bir, bir konuştu, ikiye katladı. Biz istesek üç lira yaparız diyordu. Şu anda otuz üç lira. Yani öyle öyle havadan atmayla olmuyor işler. Dünya ekonomisi sıkıntıda yani. Dünya ekonomisi sıkıntıda.
Temmuz Haziran'dan daha iyi olacak diyordu. Her ay bir öncekinden daha iyi.
<laughs> Her ay daha kötüye gittik. <laughs> Evet, maalesef her ay daha kötüye gittik.
Hayat pahalılığı ne olacak?
Evet, pahalı.
Ekonomik işte, hayat pahalılığı.
Evet. Bakan diyor ki Hazine ve Maliye Bakanı iki bin yirmi altı yılında tek haneye indireceğiz enflasyonu diyor.
Yalan, boş iş, boş iş.
Yalan mı?
Ta kaç senedir aynı şey, boş.
Kalmadı mı bir güvenç, inanç?
Yok yok yok. Ta kaç senedir aynıdır, yok.
Ne olması lazım yani? Ne bekliyorsunuz? Yani bir erken seçim olursa değişim mi lazım?
Değişim lazım, şarttır. Çünkü yirmi iki senedir aynı şey, hiç değişim şart.
Yaşam bitti. Emekli öldü. Görüyoruz, alamıyoruz. Canımız çekiyor, alamıyoruz. Böyle bir yaşam mı olur? Olur mu?
Bakan bir açıklama yaptı. iki bin yirmi altıda enflasyonu tek haneye indireceğiz diyor.
iki bin yirmi altıya çıkar mıyım?
Önce çıkartmasalardı, şimdi indirmeye de çalışmasalardı.
Düzelmez mi artık bir şeyler?
Yok, hayır hayır, hiç zannetmiyorum.
He, ben kirada oturuyorum.
Nasıl ablacığım?
Eşim vefat etti. Aldığım maaş kiraya veriyor.
Ha.
Elde yok, avuçta yok. Ne yapacağım? Aha böyle.
Ne yapacağız? İktidarın değişmesi lazım. En güzel, en çözüm bu.
Erken seçim bekliyor musunuz siz?
Vallahi bekliyoruz. Hemen olsun gidelim.
Hemen olsun da İmamoğlu gelsin.
Hemen.
Geleceğin Cumhurbaşkanı İmamoğlu.
Çok teşekkür ederim.
Ekonomi zaten başta geliyor. Bir de hastanelerin böyle şey randevu vermemesi.
Evet.
Biraz şu yaşlılara hiç olmazsa bir ayrı bir şey tanısalar.
Doğru, doğru.
Gidemiyoruz. Gözleri görmüyor. Beyim ameliyat olacak. Randevu alamıyor.
Randevu alamıyor.
Randevu alamıyor.
Alınca da geç bir tarihe mi veriyorlar? Çıkınca da.
Yok, onu da vermiyorlar. O, mesela ben onun da istesem diyorlar ki dolu diyorlar, on beşin yirmisine kadar dolu, ondan sonra arayın.
Evet. Arayın. Yine dolu.
Biz de yaşlılar uğraşamıyoruz her zaman.
Doğru, doğru.
Oldu oğlum.
Geçmiş olsun.
Durum iyi değil yani.
Düzelir mi bir şeyler? İyiye gider mi?
Düzelmesi, bu hükümet gitmesi lazım ki düzelsin yani. Bu hükümet gitmezse hiç imkan yok düzelmesi.
Peki bu vatandaş böyle son seçimden sonra bir uyanma başladı mı? Gönderirler mi?
Başladı, Tabii göndermesi lazım. Madem ki buraya kadar gelmiş, buradan da o tarafa da gitmesi lazım.
Genel seçimlere yansır yani bu tablo.
Tabii tabii. Yansıması lazım çünkü millet biliyorsun isyan da yani. Her şeye bağlı, her gün zam geliyor, her gün zam geliyor. Adam kalkıyor yatıyor zam. Yani zamdan bıkmış millet. E çocuğuna bir şey alamıyor. Hele ev araba bitti, o işler bitti yani, rüya karıştı.
Tek, gündemdeki tek konu hayat pahalılığı Ve insanların geçinememesi.
evet. Evet.
Öyle insanlar var ki evlerine kıyma bile girmiyor. Bırakın eti, kıyma bile girmiyor. Tasarruf diyorlar. Önce saraydan yapılsın tasarruf. Ondan sonra bize kadar gelir. Yani biz vatandaş olarak böyle yaşamayı hak etmiyoruz.
Peki e, Hazine ve Maliye Bakanı bir açıklama yaptı. Diyor ki enflasyonu tek haneye indireceğiz. Fiyat, fiyat istikrarını sağlayacağız iki bin yirmi altıda diyor ama.
Öyle bir şey yok.
Olmaz mı?
Yapamazlar çünkü dışa bağımlı bir ülke olduk. Her yönünden tarım, sanayi, hayvancılık tamamen dışa bağımlıyız. O yüzden ben olacağını kesin ihtimal vermiyorum. Vermiyorum çünkü bir iki bir ay bir ay sonra o da gider. Yalvara yakar onu getirdi şeye, bakanlığa, Maliye Bakanlığı'na. Biraz sonra onun da suyusunda gidecek. Neler geçti? Kaç tane Maliye Bakanı değişti. Yani bu kafa değişmedikçe, düzen değişmedikçe bu iş düzelmez. Vatandaş artık kendine gelmeli, sandığa gittiğinde daha bilinçli oy kullanmalı. Artık yeter yani, yeter. Biz böyle yönetilmeyi hak etmiyoruz. Ben bunu diyorum.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Geçim sıkıntısı.
Çok doluyum kardeş. Ne soracaksınız?
Vatandaşın gündemini soruyoruz. Gündemde ne var gündemde?
Tabii ki ekonomi, başka ne olabilir ki? Ama bir sürü. Mesela ben şimdi hastaneden geliyorum, isyan ediyorum. Çünkü bir film için e, bir hafta uğraştırıp bir hafta sonunda da hastanenin cihazı iyi değil dediler.
Artı muayene ücretlerinin farkı. Yani hangisini sayayım, birçok var yani.
Sıra randevu alabiliyor musunuz hastaneden rahatça?
Randevu alamıyorum ve hastaneler bomboş. Çünkü e, hoca farkları çok farklı. Yani ücret farkı çok farklı. E, vatandaş da bunu veremeyeceği için tabii ki gitmiyor yani.
Geçim nasıl sizin için? Geçinebiliyor musunuz?
Yani geçim tabii ki şükür, hani bizim için bir, belki bizden daha kötü insanlar da var ama e, ciddi anlamda baktığınızda her konuyu kapsadığında insanlar mutsuzlar. Mutsuz oldukları için sağlık sorunları da var. Hani geçinmek sadece bir karın doyurmaksa evet herkes mutludur yani, geçiniyordur diye düşünüyorum.
Bakan bir açıklama yaptı. iki bin yirmi altı yılında enflasyonu indireceğiz diyor tek haneye. Fiyat istikrarını sağlayacağız diyor. Siz ne dersiniz buna?
Ben inanmıyorum ya.
İnanıyor, İnanmıyor musunuz?
İnanmıyorum. Hatta ben önümüzdeki beş ve on yılın yani daha kötü olacağını düşünüyorum. Çünkü insanların inancı kalmadı, öyle söyleyeyim. Ben o fikirdeyim, bilmiyorum vatandaş olarak.
Ben de emekliyim, on bin lira alıyorum.
Evet.
Yeterli değil.
Evet. E şey açıklama yaptı Hazine ve Maliye Bakanı. iki bin yirmi altıda enflasyonu tek haneye indireceğiz diyor.
İnanmıyoruz, İnanmıyoruz evet maalesef.
İnanmıyoruz. Neden kaybettik inancı?
yirmi yıldır iktidarın başımızda yalan konuşmalarıyla kaybettik. Hiçbir güven verici bir konuşma olmadı. Hep iki taraflı. E, kandırıldık yani açıkçası.
Evet, ondan dolayı.
Ondan dolayı.
Düzelmez mi bir şeyler peki artık?
E, umudumuz var, yitirmedik. Bu seçimde aldık. E, sevinçliyiz o yüzden. Umudumuzu yitirmedik. Güzel olacak her şey. Güveniyoruz. Ne yapalım? Umutsuz yaşanmaz zaten. Öyle.
Ekonomik durum rezalet. İlk başta o var. Herkes kendini geçindirmeye bakıyor.
Bir de zavallı emekliler var.
Emeklilerin durumu var.
Düzelebilir mi bir şeyler sizce? Düzeltebilirler mi?
Sizce düzelir mi? on dokuz yıl daha geriye gitmemiz lazım.
Bakan dedi ki iki bin yirmi altıda enflasyon tek haneye indireceğiz, fiyat istikrarını sağlayacağız diyor. Ne dersiniz ona?
Bakalım iki bin yirmi altıyı görebileceğiz mi? Ben emekliyim. Ya ölürsem seneye göremeyeceğim.
İç savaş çıkmazsa, iç savaş çıkmazsa, <laughs> insanlar açlıktan ölüp de iç savaş çıkmazsa inşallah.
E size soralım abla. Vatandaşın gündeminde ne var?
Parasızlık var, ne var be annem ya.
Nasıl durumlar, zor mu?
Zor tabii hayatım. Zor vallahi zor.
Üç tane ev var diyor abi.
Yok annem yok. otuz, otuz seneden beri çalışayım daha bir şeyim yok vallahi.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Fakirlik. Evet, başka ne olacak? Geçim şartları oğlum be.
Geçim sorunu.
Çok ağır her şey. Bir şey alınmıyor gerçekten.
Düzelir mi? Düzeltebilirler mi bir şeyleri?
Ben bilmiyorum. Düzelseydi düzelirdi. Gene bilemem. Şimdi ne desem yalan olur. Fakirlik diz boyu gerçekten. Öyle insanlar pazara geliyor ki bir şey alamıyorlar. Çöplerden şeyler topluyorlar.
Peki niye böyle oldu ülke sizce? Uçacağız, kaçacağız, dünyanın en iyi on ekonomisine gireceğiz diyorlardı.
Ben bilmiyorum, onlar bilir. Kolay gelsin.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
He, vatandaşın gündeminde. Bence hayat pahalılığı değil. Herkes kolay para peşinde. Çalışmadan nasıl kazanırım? Emekliyim, hala çalışıyorum.
Emekli maaşları yeterli mi?
Yok, tabii ki yeterli değil. Yeterli değil.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz. Gündemde ne var?
Vatandaşın gündeminde ne var? Kişiye göre değişiyor gündem. Benim hiçbir gündemim yok mesela. Emekli adamım. Ya kişiye göre değişir gündem ya. Gence sorarsan farklı der. Normal.
Ablalara soralım. Teşekkür ederiz.